Merhaba.
Merhaba.
Hazır mı?
Hazır, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel.
Of, Demir ne olursun bak hastaneye geç kalıyorum.
Tamam geldik işte.
Senin oyun oynamaya zamanın olabilir ama benim yok.
Ben seçim yapmakta pek iyi değilimdir. Yani ne alınması gerektiğini biliyorum ama tercihi sana bırakıyorum.
Ah, Demir.
Teşekkür diye buna derim.
Çok güzel. Bu çok güzel. Ne dersin?
Sen bilirsin. Bir tane daha ince var orada bak.
Ah. Bu da hoş.
Pardon. Efendim. Pardon. Kim?
Çok hoş değil mi?
Hangi Esma?
Şey, şoför Cemal'in kızı Esma.
Aa, şuna da bakabilir miyim?
Merhaba, ne haber?
İyiyim.
Bir şey mi oldu?
Nasıl oldu?
Ee, ben seninle buluşmak istiyordum mümkünse.
Şuna da bakayım.
Buluşmak mı?
Yani müsaitsen.
Evet o.
Olur tabii. Benim iki saate kadar işim bitiyor.
Aa, bu çok güzel.
Nerede dedin?
Gerçekten. Gerçekten öyle değil mi? Şu tabakanın yanındakilere
Evet, çok güzel.
Tamam, tamam.
hiç bakmadım.
Onları da göstereyim.
İki saate kadar orada olurum. Görüşürüz.
Çok güzel. Bu tam parmağıma göre. Nasıl?
Evet efendim.
Şahane.
Ne oldu?
Birazdan buluşacağız.
Ciddi misin?
Hı.
Sen kafayı yemişsin kızım. Arhan Holding'de staj yapma fırsatı. Millet üç sene öncesinden staj listesine adını yazdırıyor.
Onunla konuşmam lazım. Onunla konuşmadan olmaz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma geciktim.
Önemli değil.
Ya aslına bakarsan daha erken gelirdim ama bir Nur'a pırlanta yüzük bakıyorduk. Vaktin nasıl geçtiğini anlamamışım. Ya çok inanılmaz bir şey bu ya. Yani ben kendime inanamıyorum. Bundan bir ay önce biri gelip dese ki...
Ettim seni.
Ah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Merhabalar, nasıl gidiyor? İyi akşamlar.
Ne kadar da yakışıklıydın o gün. Beni öpmüştün. Beni öptün sen. Bunu nasıl unutabilirim? Hayır, unuturum. Unutmalıyım da.
Benimle evlenir misin Binnur?
Kendimi hiç o kadar yalnız hissetmemiştim. Dünya üzerinde tek başıma kalmış gibi.
Ah.
Esma, ne yapıyorsun burada?
Son bir kez daha ağacıma çıkmak istemiştim. Yani sizin ağacınıza. Birkaç saat daha sabredin Selim Bey. Ondan sonra zaten beni hiç görmeyeceksiniz.
Bana çok kızdığını biliyorum. Seni anlıyorum. Sen de beni anlamaya çalış biraz. Olur mu?
Ne demek şimdi bu?
Yaşadığın şeye biraz soğuk, biraz yukarıdan, başka birisi gibi bakmayı denesene Esma. Benim gibi yani.
Sizin gibi baktığımda kendimi gördüğüm yer hiç hoşuma gitmiyor Selim Bey. Öyle aşağılarda küçücük bir nokta.
Yanılıyorsun. Bak, benim hayatımda her şeyin bir dengesi, bir düzeni vardır. Aklım böyle çalışıyor. Hepimiz farklı denklemlerin parçalarıyız aslında ve dengeyi böyle buluyoruz. Benim yaptığım tek şey dengenin bozulduğu alanlara müdahale etmek. Bu işimde de böyle, burada evimde de böyle. Hadi şimdi git ve hazırlan. Yarın senin için uzun bir gün olacak.
Sana bir beddua edeyim mi Selim Arhan? Umarım. Umarım bir gün sen de aşık olursun.
Nerede krizantemler? Onları şu köşeye yerleştirin demiştim.
En arka sıradan görülecek mi manken acaba iyice?
E göremeyenler de eğilsin artık.
Telefon size. Sanırım kötü bir haber.
Evet Hülya Hanım. Ne demek gelemiyor? Siz şaka mı ediyorsunuz? Bir iki saat içinde toplantı başlayacak. Hayır, hiçbir mazeret kabul etmiyorum. Ne? Kızamık mı oldu? Koskoca kadın nasıl becerdi kızamık olmayı? Özürlerinizi sonra iletirsiniz Hülya Hanım. Şimdi çözmem gereken bir sorun var. Manken. Kızamık olmuş.
Yetiştim.
Oyun oynayacak ne halim ne de vaktim var Demir. Toplantıya geç kalıyoruz.
E hadi gidelim o zaman, ben de geliyorum.
Selen Ajansı aradınız mı?
Aradım. O saate kadar kimseyi ayarlayamazlarmış.
Cansız manken üzerinde sunum yapsak?
İsterseniz ürünleri doğrudan önlerine serelim.
Terslenmenin anlamı yok Ayşegül Hanım. Burada hepimiz aynı sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Hani serbest çalışan bir kız vardı, Macar kökenli. Mira mıydı neydi?
Aradım, yurt dışındaymış. Of, of ya, of! Selim çıldıracak. E haklı da. Kızamık ya, bir kızamık yüzünden. Of.
Hemen fakslasınlar.
Tamam efendim.
Ayşegül Hanım, gazeteciler geldi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağız? Bu işi beceremedim Selim Bey'e nasıl söyleyeceğim?
Yapılacak bir şey göremiyorum. Basın toplantısını manken olmadan yapacağız. Hem zaten eskiden böyle şeyler hiç yoktu.
Ama artık var. Siz yenilgiyi kolayca kabul ediyor olabilirsiniz. Ama ben etmeyeceğim. Lütfen fabrikadaki yirmi beş yaşın altındaki bütün genç kızları toplayın. Özellikle de elimizdeki Esra Candaş için hazırladığımız elbiseyi giyebilecek olanları tercih edin. Uzun boylu ve güzelce olanlar. on beş dakika içinde genel müdürlük odasında olsunlar.
Tabii. Fabrikada da hep manken gibi kızlar olurdu zaten.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Bahattin Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Ayşegül'le tanışmıştınız değil mi?
Evet, evet.
Demir, seni beklemiyordum. Gelmen ne kadar iyi.
Ya sürpriz ne şeker değil mi?
Selim Bey.
Buyurun Bahattin Bey.
Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Tabii ki. Ne zaman bana verdiğin bir iş yolunda olmadı ki?
İyi. Çok iyi.
A R C, buyurun.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere uzun bir yolculuk yaptırdık ama eminim yorgunluğunuza değecektir. Evet, bugün burada kozmetik alanında rakip tanımayacak bir marka doğuyor. A R C Holding ve Goya Kozmetik ortaklığı yepyeni bir marka yarattı. Türkiye'de kozmetik sektörünü yabancı markaların hakimiyetinden kurtaracağımız gibi söz veriyorum. Dünya pazarında da yerini alacak benzersiz ürünler sunmaya çalışacağız. Türk kadınları ve tabii ki erkekleri de güzelleşmek için artık daha kaliteli ürünleri daha uygun fiyatlara alabilecekler. A R C Holding çalışanlarının olağanüstü gayretleriyle Arhan Kimya'nın bir bölümü kozmetik üretimi için hazırlandı ve ilk ürünler geçtiğimiz günlerde üretildi. Değerli misafirler, şimdi A N G mucizesine tanık olacaksınız.
Vay canına.
Selim Bey, tebrik ederiz. Çok başarılı bir açılış yaptınız.
Teşekkürler Yaşar Bey. Sağ olun.
Bu mankeni yurt dışına falan mı getirttiniz? Hiç aşina olmadığımız virüs.
Ee, hayır. Ama yeni başladı.
İlginize çok teşekkürler. Şimdi de fabrikamızın üretim bölümünde kısa bir tur atacağız. Buyurun.
Muhteşemdin Esma.
Ay ciddi misin?
O kadar güzel görünüyordun ki.
Sen hala ne dikilip duruyorsun burada? Çabuk aşağı in. Daha gazeteciler gezdirilirken yanlarında durup poz vereceksin.
Daha bitmedi mi yani?
Hayır küçük hanım, daha yeni başlıyor. Buyurun.
Ben bunları çıkarabilir miyim?
Spor ayakkabılarını giy istersen. Saçmalamayı bırak da yürü. Şu gözlükleri de çıkar.
Ama ben bunlar olmadan göremiyorum.
Bana bak küçük hanım, bu gözlükler olmadan ve bu ayakkabılarla yarım saat daha yürüyeceksin. Şikayet etmeyi ve sızlanmayı kes, yoksa senin canını okurum.
Sinir şey.
Yaklaşık beş bin metrekare üzerine kurulu olan kozmetik ünitemizde şu an için beş yüz işçimiz çalışıyor. iki bin dört yılı içinde ürün çeşitliliğimizi ve kapasitemizi iki katına çıkarmayı planlıyoruz.
Demir dinliyorsunuz değil mi?
A R C Kimya Fabrikası'na eklenecek yeni tesislerle A N G Kozmetik Avrupa'nın en büyük kozmetik firmalarından biri olacak.
Tabii efendim, gözümü dört açtım. Pardon, kulağımı demek istemiştim.
Tebrik ederim Ayşegül Hanım.
Goya Kozmetik'in teknolojik desteğini unutmamak lazım.
Çok iyi bir organizasyon.
Teşekkürler Selim Bey.
Bu destekle A N G Kozmetik üretim gücünü maksimum seviyeye çıkartarak çok kısa bir süre içerisinde
Demek Türkiye güzeli Esra Candaş bu. Öyle mi?
Şey, hayır.
önce ülkemizde sonra da Avrupa'da kozmetiğin bir numaralı ismi olacaktır.
Esra Candaş rahatsızlandı, son anda gelemedi.
A N G Kozmetik olarak bütün planlarımızı bu hedefe ulaşmak üzere hazırladık.
Olur canım. Bu kız da hiç fena değil doğrusu. Bravo. Çok iyi bir iş çıkardınız.
Avrupa'da yapacağımız satışlarla tüm dünya piyasasının ilgisini üzerimize çekeceğimize inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
Buyurun arkadaşlar.
Tebrik ederim Hikmet Hanım. Gerçekten başarılı bir organizasyon.
Ama önemli bir değişiklik oldu Selim Bey. Manken kızımız.
Farkındayım. Ama yine de günü hatasız kapattınız. Böyle zor durumlarda ayakta kalabilmek daha büyük bir başarıdır, unutmayın.
Bence ürünler hakkında tüketici yorumları almamız gerekiyor. Yani ilk elden bilgi.
Efendim?
Şu manken kız var ya, o bizim ürünlerimizi kullandı. Birilerinin ona nasıl bulduğunu sorması lazım değil mi?
Fatih Bey pardon. Gelsene biraz.
Pardon.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum.
Kayınpederine arabaya kadar eşlik eder misin Demir?
Emredersiniz Selim Bey.
Bir de onun yanında manken kızdan bahsetmeyi kes.
Tamam tamam. Sen nereye gidiyorsun?
Beş dakika sonra yanınızdayım.
Of ya, biraz daha devam etseydi düşüp bayılacaktım valla. Öldüm heyecandan ya.
Bence harika idare ettin.
Aferin. Dediklerimi yaptın ve hiç sorun çıkmadı, gördün değil mi?
Ya ne demezsiniz.
Bana bakın. Bu olaydan herhangi bir yerde bahsettiğinizi duyarsam bundan sonraki iş hayatınız için pek iyi olmaz, haberiniz olsun.
Tebrik ederim Esma. Ben staja geldiğini düşünmüştüm. Mankenlik de yaptığını bilmiyordum.
Siz tanışıyor musunuz?
Elbette. Hem de oldukça uzun zamandır. Değil mi Esma?
Hı hı.
Ama doğrusu sende böyle cevherler olduğunu bilmiyordum. Yeteneklerini Ayşegül mü ortaya çıkardı?
Bakın, her şeyi açıklayabilirim Selim Bey.
Yo yo. Hiçbir şey açıklamana gerek yok Ayşegül. Ama umarım başarısından dolayı Esma'ya teşekkür etmişsindir. Doğrusu profesyonel mankenlere taş çıkarttı. Neyse, benim gitmem gerekiyor. Yardımlarından ötürü tekrar teşekkür ederim Esma.
Hı hı.
Bugün bizi büyük bir skandaldan kurtardın.